de açtır ya Bu ne özlem ne de hasret ya Bu ne yağmur ne de boran ya Seni sevmek başka bir şey ya Bu ne sevgi ne de açtır ya Bu ne özlem ne de hasret ya, bu ne yağmur ne de boran ya. Seni sevmek başka bir şey ya. Arada bir çık gel, unutulmasın yüzün. Arada bir çık gel, benim de yüzün yüzüm. Sağ kendini firara, Sağ kendini yollara. Bu rotasını yitiren gönül de sevinsin. Arada bir çırk balkona sal gülüşlerini. Azat et hislerini, sürgünleri yaşatma. Arada bir ara sor, hafiflet hapisteki günlerimi. Bir mektup yaz, beş parmağını çiz eski mektuplar gibi. Şiirler, maniler yazdık içindekilerini. Kurumuş yül yaprağını ya da bir resmini koy. süksün içimde biriken öksürüklerimi. Ama şiiri de mani de çalma. Dilene gelirse yaz. Altından kıymetlidir. Gönül nehrinden akanlar. Sen sen yeter ki içini dök. içindekini yaz. Asla asla tek kelimesi benim için olmaz yaz. Bu ne öykü ne de masal ya. Bu ne şarkı bu şiir ya bu ne fırtına ne de boran ya seni sevmek başka bir şey ya bu ne öykü ne de masal ya bu ne şarkı sevmek başka bir şey yok. Ara sıra dedikodumu et Çıtlat kulaklarımı Bir hiç kırık tutsun beni kendini hatırlat Ara sıra yerime de bir kahve iç Falımıza bak seni de beni de rahatlat Ara sıra sahile in denize taş at Sıyır paçalarını koş içindeki yüzünü dağıt bir kalp resmi çiz kumların üzerine Sen çiz Deniz silsin Denize de dalgalara da çat Sahile in bir tabure otur Çekirdek çıplat Kollarını yana doğru aç Saçlarını savur akşam rüzgarlarına Ve sarmaş dolaş olan bütün sevgilileri ıskan Ve bil ki Ve bil ki üç şeydir hayatı anlamsızlaştıran Ya da hayatı anlamlaştıran aşk, ayrılık ve de zindan.